Evet, on üçüncü sorumuz ışıkla ilgili, herhalde gölgelerle ilgili gibi gözüküyor. Yarıçapı R olan L noktasal ışık kaynağı ve saydam olmayan R yarıçaplı K küresel cismi ile saydam olmayan iki R yarıçaplı M küresel cismi kullanılarak şekildeki sistem oluşturuluyor. L
Hocam ben bu şekile bakınca e, güneş sistemini hatırladım. Güneş ve gezegenler. Değil mi? Sanki.
tabii onunla da alakalı yani onlarla ilgili detayları da e, öğrenmek için zaten bu ışıkla ilgili çalışmaların, gölge ile ilgili çalışmaların veya işte teleskop sistemi vesaire, onlar hep gök cisimlerini anlamak için kullanıldı.
Tabii. Çünkü mesela güneş tutulması, ay tutulması sanırım böyle oluyor değil mi? Bu tarz olaylarda.
Evet evet aynen yani örtüşüyor birebir yani.
Evet.
L ışık kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse bir ve iki numaralı perdelerde tam gölge alanları nasıl değişir? Burada birinci perde üzerinde oluşacak olan tam gölge, ışık kaynağıyla engel aynı boyutlarda olduğu için oluşacak olan tam gölgenin boyutları da engelle aynı büyüklükte olacağından dolayı ışık kaynağının burada sağa ya da sola doğru hareket etmesi bu birinci perde üzerinde oluşacak olan tam gölgeyi etkilemez. O halde birinci perde üzerindekine değişmez diyeceğiz yani. Değişmez. Şimdi ikinci perde üzerinde oluşacak olan tam gölge ise <clears throat> kaynak engele yaklaşacağından dolayı şöyle yaklaştığını varsayalım. Gerekli çizimi yaptığımız zaman farkındaysak tam gölge alanının artacağı gözüküyor yani. Buna da artar diyelim. Yani sonuçları incelediğimiz zaman cevabın E şıkkı olduğunu göreceğiz.